Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bir karakter çıkarttım mı hatırlamıyorum, bir bakalım. En son ben bu hesaba kasıyordum. Şimdi Gmail'imi görmeyin diye videoyu durduracağım, diğer hesaba geçiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hesabı ben bayağı çıkartmıştım. Videosunu çekmiş miydik, çekmemiş miydik hatırlamıyorum çünkü bayağıdır bir video gelmiyor. Görevi gelmiş. Voleybol savaşı yapalım. Arkadaşlar bu arada oyundan benimle ikili oynamak istiyorsanız ID'mi şimdi göstereceğim. Resmini falan çekebilirsiniz. Oğlum ne kadar çok kasıyor ya. Arkadaşlar bu arada kablosuz kulaklığım olduğu için ben kablosuz şarkı dinleyebiliyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu şarkı bana çok gaz veriyor. Siz adını bile bilmiyorsunuz lan. Yazık. Oldu mu? Oldu mu? Yeter lan. Bu kadar size aksiyon. Bu kadar basit değil. Değiş.
Arkadaşlar bu şarkıyı günlerdir arıyorum. Şansıma çıktı lan bu şarkı. Arkadaşlar karşı takım güçlü çıktı ama biz de o kadar basit adamlardan değiliz. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmediğim için bugün birazcık fazla video gelecek. Ve kısa olmaz, kısa olacak. Yani 10-11 dakika falan olacak sadece. Gidemezsiniz lan oraya. Oy. Bizde de arena kral çıktı lan. Oo bu sefer ya aga gol yedik. Değil. Basit değil. Ne değil? Bize göre basit değil. <laughs> Arkadaşlar. Sprout oynamak biraz zormuş ya. O zaman Byron Shop'a başlayalım mı arkadaşlar? Böyle şarkı mı olur lan? Sessiz. Değişin Allah'ım. Arkadaşlar.
No şimdi. Hadi bakayım. Arkadaşlar pardon. Bir şey düşünmüştüm de. Hop lan. Top her şeyden hızlı olabilir ama benden hızlı olamaz. Bu kadar. Lan şurası açık kalmış. Kapan. Ya bizi basit mi sandınız? Aa, gol oluyor diyorsunuz ama bakmışsınız. Değiş lan bunu. Lan gerizekalılar, birisi şuraya. Ha, birisi varmış orada.
Harbi yeter artık lan. İntikam sıcak yenen bir yemek olsaydı tatlı olurdu. İntikam sıcak yenen bir yemek olsaydı tatlı olurdu kardeşim. Lan ben buraya niye girdim? Aa, arkadaşlar. Şimdi video daha gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok mutlu oluruz. Hadi hemen bir video daha atıyorum sizin için.